Merhaba arkadaşlar, ben Soner Hocanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın iki bin yirmi iki A Y T Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Türevde dördüncü teste kalmıştık. Türev alma kurallarına devam ediyoruz. Testimizin çözümlerine başlayalım isterseniz. Şimdi dördüncü testimizin ilk sorusunda aslında bileşke fonksiyon şeklindeki ifadelerin türevlerine geçmişiz şimdi. Şimdi normalde atıyorum f'in içinde gx olduğu zaman bu y fonksiyonu böyle ise ben bunun türevini aldığımda ne diyeceğim? İçinin türevi çarpı fonksiyonun türevi. Yani biz bu ifadeyi böyle kullanacağız. Şimdi şöyle ki mesela böyle bir fonksiyon verdi. Önce içinin türeviyle başlıyoruz. üç diyoruz. Çarpı f'in türevinde üç x eksi beş diyoruz. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? Sağ tarafın türevine, yani üç x kare artı on iki x'e. E ben ufak bir sadeleştirme yaparak f'in türevinde üç x eksi beşi x kare artı dört x diye yazabilirim. Şimdi vatandaş bizden ne istiyor? F'in türevinde biri istiyor. Yani içeriği bir yapmamı. O zaman x'e iki veririm. X gördüğünüz yere iki yazdığım zaman f'in türevinde bir olur. iki verdiğinde dört, iki verdiğinde sekiz. Topladın kaç yaptı güzel kardeşim? on iki yaptı diyebiliriz ilk sorumuzun cevabına. Şimdi ikinci sorumuzda bir ifadenin kuvveti var. Şimdi f'in n'inci kuvvetinin türevini almak istediğimizde şunun türevini şöyle alalım. Kuvveti başa indirelim. Fonksiyonun kuvvetini biraz azaltalım. Ve fonksiyonun türevini alalım. Ben buna üçlü çektirmek diyorum. Fonksiyonun kuvveti olduğu zaman üç parçadan oluşacak bizim türevimiz. Kuvvet, fonksiyon, fonksiyon türevi. Kuvvet, fonksiyon, fonksiyon türevi. Kuvvet, fonksiyon, fonksiyon türevi. Daha sayayım mı? Kuvvet, fonksiyon, fonksiyon türevi. Bir daha sayıyorum. Kuvvet, fonksiyon, fonksiyon türevi. Kuvveti başa alıyorsun. Fonksiyonun kuvvetini biraz azaltıyorsun. Sonra fonksiyon türevini alıyorsun. Gördüğün gibi üçlü çektiriyoruz. O zaman biz şuradaki ifadenin türevini almak istediğimizde önce kuvveti başa alıyoruz. Kuvveti biraz azaltıyoruz. Yani bu hale getirdik. Sonra da içinin türevini alıyoruz. Yani o da ne olacak? bir artı g'nin türevinde x olacak. İşte bu ifade h'ın türeviymiş. Bize neyi soruyor? H'ın türevinde ikiyi soruyor. O zaman x gördüğünüz yere iki yazarak ne yaparız? Soruyu çözümleriz. iki artı g iki çarpı bir artı g'nin türevinde iki. Şimdi g'nin türevinde iki kaçmış? üçmüş. O zaman buraya üç yazalım. G iki kaçmış? üçmüş. O zaman buraya da üç yazalım. Ne çıkacak efendim? iki çarpı iki artı üç beş çarpı bir artı üç dört. Çarptığın zaman da kaç geldi? kırk geldi diyebiliriz. Bu da ikinci sorumuzun cevabıydı. Üçüncü sorumuzda bakın yine dediğim gibi bileşke fonksiyonu var. Bileşke fonksiyonu türevini nasıl alıyorduk? Y eşittir fog x ise O zaman içinin türevi çarpı fonksiyonun türevi. Yani aslında bileşke fonksiyonu böyle tutmak yerine şu hale getirirseniz daha anlamlı kalır sizin aklınızda. Yani içinin türevi çarpı f'in türevi. O zaman bizim de bileşke fonksiyonumuzun türevi bu aslında. Ama ben hani dediğim gibi y eşittir f'in içinde gx varmış gibi düşünerek hareket edip ben bunun türevini alacağım. Yani içinin türevi çarpı fonksiyonun türevi. Şimdi o zaman bu, bu dediğine göre g'nin türevinde iki ne yapar arkadaşlar? Vermiş bana beş. G iki ne yapar? üç. O zaman f'in türevine ne yazacağız? üç yazacağız ki f'in türevine üç de eksi bir vermiş. O zaman beş çarpı eksi birden cevabımız ne yaptı arkadaşlar? Adana yaptı diyebiliriz. Bu da üçüncü sorumuzun cevabıydı. Şimdi dördüncü sorumuzda sağ tarafta çarpım türevi yapacağız. Çünkü şurada bir çarpma var. Bir de burada bileşke fonksiyonu var aslında. İçinin türevini alacağız. O zaman içinin türevi ne yapar? iki x çarpı f'in türevinde x kare artı bir eşittir. Şimdi çarpım türevi uyguluyorum burada. Birincinin türevi beş çarpı ikinci artı beş x eksi üç çarpı ikincinin türevi. Yani g'nin türevinde demeden önce orada yamulmayalım. Şimdi bakın şuranın türevini alırken de onun bir içi var. İçinin türevi çarpı g'nin türevinde üç x artı yedi. Bak orada çak etkisi alıyorduk. Dikkat edelim. Neyi soruyor? G'nin türevinde on. <clears throat> Yani burayı on yapmak istiyoruz. Yani x'e kaç verelim? bir verelim. Bütün cümlede x'e bir verdim. iki çarpı f'in türevinde iki eşittir beş çarpı x'e ne verdim? bir. O zaman g on artı, şurada bir artı var. Değil mi? Kaçırmayalım orayı. Artı. Şimdi bir verdik. Burası iki geldi. üç geldi. G'nin türevinde on geldi. Şimdi boşlukları dolduralım. G onu iki vermiş. O zaman burası iki. F'in türevinde iki de iki vermiş. O zaman ne geldi burası? dört geldi. Yani şunu sola biraz çekelim. Şuraya yazalım. dört eşittir. Şuradan dört geldi. Eşittir. beş kere iki on artı altı tane G'nin türevinde on. Bunu bu tarafa atarsak eksi altı. altı tane G'nin türevinde on yapar. G'nin türevinde on da nedir arkadaşlar? Eksi birdir diyebiliriz. Bu da dördüncü sorumuzun cevabıydı. Şimdi geldik beşinci sorumuza. Uf, o ne? Yaparız ya, sıkıntı yok. O zaman önce içinin türevini alacağız. Şimdi içinin türevinde şurada da var. O zaman f'in türevinde x artı bir, birin türevi sıfır çarpı f'in türevinde fx artı bir artı bir. Bakın böyle bileşkeli fonksiyonlarda içinin türevini aldıktan sonra içinde bir azalma kayıp yok. İçi aynen yansıyacak. Eşittir.
Şimdi buranın türevini alıyoruz. O da kaç yaptı? altı x artı yedi yaptı. F dört üçmüş. F'in türevinde dördü soruyor. Yani burayı dört yapalım. X'e üç verelim. F'in türevinde dört. E, çarpı F'in türevinde X'e kaç verdik? üç verdik. O zaman içeride ne geldi? Bir F dört artı bir geldi. X'e üç versinler on sekiz, yirmi beş. F dördü vermiş mi? Vermiş üç diye. O zaman burası üç yaptı. üç artı bir dört yaptı. O zaman burası da F'in türevinde dört geldi. E burada da bir F'in türevinde dört var. Yani F'in türevinde dördün karesi yirmi beşmiş. O zaman zaten bak hemen tiyoyu vermiş. F'in türevinde dört ne olur diyor. Pozitif değerini soruyor. beş olur diyebiliriz. Yani doğru cevabımız ne gelecek arkadaşlar? Bursa gelecek. Geldik altıncı soruya. Gerçel sayılarda tanımlı f fonksiyonunu, uf, burası da bir dolu. Şimdi şurayı tutalım. Önce dördü aşağı indirelim. Üçlü çektiriyorum. dördü öne getirdim. Sonra kuvveti bir azalttım. Şimdi içinin türevini alıyorum. Yani sarının türevini alacağım. Sarının türevini alırken birin türevi sıfır. Artı nerenin türevini alıyorum? Buranın. Orayı da ikiyi başa aldım. Kuvveti bir azalttım. İçinin türevini aldım. Burayı da bitirdim. Şimdi ben ne yaptım? F'in türevinde x'i buldum. Bana ne soruyor? F'in türevinde ikiyi soruyor. O zaman dikkatlice yerine yazalım. dört çarpı aç parantez x yerine kaç yazdık? iki yazdık. iki eksi bir bir. Karesi bir. bir daha iki. Burası iki geldi. ikinin kübü çarpı. X'e kaç vermiştik? iki vermiştik. O zaman burası bir oldu. bir kere iki iki. O zaman burası da iki geldi. Ne oldu? dört çarpı sekiz çarpı iki. sekiz kere sekiz altmış dört. Yani doğru cevabımız ne yapar arkadaşlar? Adana yapar diyebiliriz. Bu da altıncı sorumuzun cevabıydı. Geldik yediye. Bakın fonksiyonun kuvveti. Ne yapıyoruz? Üçlü çektiriyoruz. Kuvveti başa alıyoruz. Fonksiyonun kuvvetini biraz azaltıyoruz. Fonksiyonun türevini alıyoruz. Eşittir. O da sağ tarafın türevine eşit olacak. üç x kare artı dörde. Peki. F'in türevinde iki. O zaman x yerine iki verelim. iki tane f iki çarpı f'in türevinde iki. X'e iki verdik. ikinin karesi dört. on iki, on altı. E hocam bana bunu soruyor. f ikiyi nereden bileceğim? Onu da buradan bileceksin. Nasıl yani? X yerine iki vereceksin. Neyi bulacaksın? F'in karesinde ikiyi bulacaksın. iki verdin her x yerine sekiz artı sekiz artı dokuz. Kaç yaptı güzel kardeşim? yirmi beş mi yaptı f'in karesi? F pozitif değerli dediğine göre o zaman f ikimiz kaç oldu? beş oldu diyebiliriz. O zaman buraya beş yazdık. on tanesi on altıymış. Tanesi kaç lira bunların? O zaman sekiz bölü beş lira diyebiliriz. Yani yedinci sorumuzun cevabı Adana'ymış. Peki güzel.
Geldik sekize. <clears throat> Gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı ve türevlenebilir bir h fonksiyonu için h bir, h'ın türevinde bir birmiş. O zaman türev alacağız. Bak şimdi sakin. Şurada içinin türeviyle başlıyoruz. Şimdi değil mi? Şimdi sol tarafta g'nin türevinde x. Peki onu ayırdım. Şimdi içinin türevi. Bak burada içinin türevi desem bile içeride çarpım var. O zaman diyorum ki x karenin türevi iki x çarpı hx artı x kare çarpı h'ın türevinde x. Şimdi ben ne yaptım? Daha içinin türevini aldım güzel kardeşim. İçinin türevi çarpı fonksiyon türevi. Yani h'ın türevinde x kare çarpı hx. Bakın böyle türev aldığınızda içeride burada bir eksilme gedilme olmuyor. Aynen kalıyor. Şimdi g'nin türevine bir yazıyoruz. bir yazdım, iki h bir artı bir çarpı h'ın türevinde bir. Şimdi şöyle bir parantezimiz var. Çarpı h'ın türevinde bir yazıyorduk değil mi? Burası bir oldu zaten. O zaman h bir. h bir vermiş mi güzel kardeşim? Vermiş. birmiş. Burası bir. Burası bir. H'ın türevinde bir, bir. O zaman ne geldi burası? iki, bir, iki, bir de buradan üç çarpı h'ın türevinde bir geldi. Çünkü içerisine çıktı. bir çıktı. H'ın türevinde bir de birdi. Burası da bir o zaman. O zaman cevabımız kaç gelecek? üç gelecek diyebiliriz. Bu da sekizinci sorumuzun cevabıydı. Güzel. Geldik dokuzuncu soruya. Şimdi bir dikkat edelim, soru tehlikeli. Polinomun içerisine polinomun türevini yazıyorsun. X ekliyorsun bir de. Ve ifaden birinci dereceden geliyor. Şimdi mesela akıl edelim. Şimdi düşünmeye çalışalım. Mesela polinomun derecesi ikinci dereceden olsa. Sen bunun türevini aldığında burası birinci dereceden yapar. Sen şimdi gidiyorsun ikinci dereceden bir ifadeye birinci dereceden bir şey yazarsan buranın ikinci dereceden olması beklenir. O zaman olmadı. O zaman bizim polinomumuzun derecesi bir olmalı ki biz işlem yapalım. Yani biz px'e ne diyelim? Ax artı b diyelim. Şimdi soruyu bir daha dizayn edelim. O zaman polinomun içine şimdi p'nin türevi ne yapar burası? Bunun türevi a mı yapar? A yapar. O zaman a artı x yazıyorsun. Bu da sana neyi veriyor? iki x artı yediyi. Şimdi bir daha baştan alıyoruz. Polinomumuz buydu. X gördüğümüz yere bunu yazıyoruz. O zaman a tane a artı x artı b kaça eşitmiş? iki x artı yediye eşitmiş. O zaman ne yaptı? A kare artı ax artı b. Hatta şunları düzenleyeyim. Ax artı a kare artı b kaça eşitmiş? iki x artı yediye eşitmiş. Şimdi ne olacak? Buradaki a iki eşit olacak. Polinom eşitliği yapıyorum sonuçta. Eşit dereceli terimlerin katsayıları karşılıklı eşit olacak. A buradan iki geldi. Sonra burası da yedi oldu. A'ya iki vermiştik zaten. Ne oldu? dört artı b yedi ise B ise kaç oldu güzel kardeşim? üç oldu. B üç A iki. O zaman benim polinomum ne geldi? iki x artı üç geldi. Ne soruyor bana? Türevinde eksi biri. O zaman türevini al Soner'cim.
Ne geldi? iki. bir yer, eksi bir yaz buraya. Önemli değil. İstiyorsan kendini yaz. Yine ne gelecek? iki gelecek çünkü sabit çıktı. Güzel. Tehlikeli bir soru. Dikkat edilmesi gereken bir soru. Öncelikli olarak polinomun derecesine karar verdik. Ondan sonra işlem yaptık. Peki. onuncu soru. Tanımlı olduğu aralıkta f polinom fonksiyonu ilgili olarak türevi tekse. Türevi tekse fonksiyon çifttir. Hmm. Her zaman doğrudur demiş. Türevi çiftse fonksiyon tektir. Hmm. Mesela türevi çift. Mesela ne olsun? Şimdi aksi örnek yaratmaya çalışıyorum. İkinci öncülden başladım. Türevi çift olsun. Mesela iki olsun. Yok, üç olsun. O zaman bu fonksiyonun türev alınmamış hali aslında mesela üç x'tir. Değil mi? Ama nereden biliyorsun? Belki üç x artı ikidir. Al bunun türevini. Ne geldi? üç geldi. O zaman senin türevin çift fonksiyonsa, ki burası çift fonksiyondur. Yanında x üzeri sıfır var. Değil mi? Ama fx fonksiyon tek fonksiyon olmayabilir. O zaman ikinci öncülümüz iptal. Öğrenci gibi düşünürsek hop bunlar gitti. Türevi tekse fonksiyon çifttir. Evet, bu doğruydu zaten de hani direkt ilk sorudan, ilk öncülden doğru yapıştırıp da e, sallamasyon olsun anla istemedim. Yani türevi tekse mesela tek olsun, x küp eksi beş x olsun. O zaman hani bir kuvveti bir azaltılmış hali tek. Kuvveti bir azaltılmış hali tek. O zaman burası aslında x üzeri dörtlü bir şey olacak. Burası x kareli bir şey olacak. Şimdi en kötü buradaki sabit terim vardır da sabit terimi ben yutmuşumdur, değil mi? Burada bir sabit terim vardır. Yanlış yerde gösterdim. Burada bir sabit terim vardır mesela dört gibi ya da beş gibi ya da altı gibi. Ben bunun türevini alınca sıfır gelecek. Değil mi? O olmayacak. Ama hani ne diyeyim sana? Burada çift bir şey olduğu için bu fonksiyonun çift olmasını engellemeyecek, hatta destekleyecek. O yüzden birinci öncülümüz doğrudur. Üçüncü öncülümüz fx tek fonksiyonsa türevi çift fonksiyondur. Evet, fx tek fonksiyonsa herhangi bir tane tek fonksiyon yazdığınızda siz bunu türevini aldığınızda otomatikman ne olacaktır? Çift fonksiyon olacaktır. O zaman üçüncü öncülümüz de doğru. O zaman doğru cevabımız ne gelecek arkadaşlar? Ceyhan gelecek diyebiliriz. Şimdi geldik on birinci sorumuza. F ve G gerçek sayılar tanımlı oldukları aralıklarda birebir ve örten. Birebir ve örten iki fonksiyon. F'in tersini vermiş, G'ye demiş bu nedir diye sormuş. Şimdi fx eşittir y ise şu x yer değişebilir. F'in tersinde y eşittir x'tir. Ya da tam tersi işte şu x'i yer değiştirdiği zaman o zaman fx eşittir y'dir. Değil mi? O zaman ben de şunla şunu komple yer değiştiriyorum. Yani şunla şunu komple yer değiştiriyorum. O zaman bu içeri girecek, bu dışarı çıkacak. Bu içeri girdiğinde bu isim değiştirecek. Şurası isim değiştirecek. Yani f olacak. F'in içinde g üç x eksi bir eşittir x kare artı bir. Yani aslında fog üç x eksi bir. X kare artı bir. E güzel kardeşim senden ne istiyor? Türev al diyor. Yani ben bu bileşke fonksiyonda içinin türevi çarpı falan filan diye gitmeyeceğim. Yani bu bir fonksiyonmuş gibi düşünüp bu fonksiyon türevini alacağım. O zaman üç çarpı fog'un türevinde üç x eksi bir diyeceğim. Bu da ne yapmış? iki x yaptı. Benden nereye istiyor? Burayı beş yapmamı. X'e iki verdim. O zaman üç tane f bileşke g'nin türevinde beş demek dört demek. üçü buradan sildim. Buraya getirdin. Cevabın dört bölü üç demektir. Bu da on birinci sorumuzun cevabı arkadaşlar. Güzel, çok güzel. Geldik on ikiye. X ikiye giderken demiş ikiyi verdin buraya sıfır, buraya da verdin sıfır. Yalnız burada bir e, ne var? Türevin limit yardımıyla tanımının dışında bir şeyler daha var. Çünkü burada kareler var. O zaman ben burayı iki kare farkı diye ayırsam şöyle bir şey olmaz mı? Fx eksi f iki bölü x eksi iki çarpı bir de fx artı f iki. Şöyle bir şey yaptım. Buranın nesini soruyor? Limitini soruyor. Şimdi şöyle yaptık. E hocam bunu böyle iki parçaya ayırırsın. Ayrı ayrı iki tane limit alabilirsin. Yani ben bunu buradan tutayım, buraya getireyim. Hatta şunu da şuradan birazcık sola çekeyim. Aslında burada bir de x ikiye giderken diye ne yaptık? Limit aldık. E burası ne demek? F'in türevinde iki demek. Çarpı. Şimdi burası iki idi pardon. O zaman burada da ne var? Bir f iki, bir f iki daha. iki f iki var. E boşlukları dolduralım o zaman. He, burayı ben düzeltirim. Bak şimdi burayı x üzeri dört parantezine alsam x kare artı bir yapar. Bir de şurada bir x kare artı bir var. Alt tarafta da x kare artı bir var. on numara beş yıldız. O zaman üst tarafı x kare artı bir parantezine alırsam x üzeri dört artı bir gelecek. Şurada bir var çünkü, değil mi? Evet. Bölü x kare artı bir. Bunlar da birbirini götürdü. X üzeri dört artı bir geldi. Sonra da gidiyorum ne yapıyorum? X üzeri dört artı biri ben fx diye ilan ediyorum. Onu buradan alayım bence. Lazım olacak bana burada. Değil mi? Şuraya alayım. Soru uzadı da uzadı. Şuraya alayım. Şimdi ben bunun türevini alıyorum. F'in türevinde x. dört x küp. Şimdi soru burada ya. Şu kısma göre f'in türevinde iki. E iki verirsen buraya sekiz kere dört otuz iki yapar. Çarpı ikimiz var burada bir tane. Bir de f ikimiz var. f iki de on yedidir. Yani cevabımız ne geldi? altmış dört çarpı on yedi geldi. altmış dört çarpı on yedi. Abu çarpalım mı? O zaman dört yüz yirmi, dört yüz kırk sekiz, altmış dört daha bin seksen sekiz yaptı. Hemen şunu silelim öğrenci gibi. bin seksen sekiz yaptı sorumuzun cevabı. on ikinci sorunun da cevabı Adana'ymış.
Geldik on üçe. Stop. Bak parçalı fonksiyonlara geldik. Şimdi biz limit yaparken, limit işlerken nerede limite bakıyorduk? Kritik noktalarda limite bakıyorduk. Türevde de şu an parçalı fonksiyonun çok detayına girmeyeceğim bu soruda. Daha ileriki kısımlarda daha detaylı anlatacağım zaten. Ama çok basit mantıkla düşünelim. Kritik nokta yoksa limitte ne yapıyorduk? Yaz abicim diyorduk. Limitine gerek yok. O noktadaki görüntüsü limitin karşılığıdır. Şimdi burada da şimdi f'in türevinde eksi bir demiş. Şimdi eksi bir kritik nokta mı? Değil. O zaman eksi bir nerede? Burada. O zaman senin fonksiyonun nedir abim? Eksi bir için üç x kare eksi birdir. Sen o zaman buna göre türev alırsın. altı x'tir. F'in türevinde eksi biri sorsa cevabımız nedir? Eksi altıdır. Yani bunun cevabı eksi altı. Bak şimdi aynı mantıkla. ikideki türevini soruyor ya. ikinin bulunduğu bölge burası. O zaman ben bu fonksiyonu alacağım. Yani fx'i ne kabul edeceğim? X küp artı iki x eksi altı. Şimdi ben bunun türevini alacağım. üç x kare artı iki. Sonra gideceğim. Kaç yazacağım? iki yazacağım. F'in türevinde iki ne yaptı? iki, dört, on iki, on dört yaptı. O zaman burası da on dört. Şunu da şunu toplarsanız kaç çıkar arkadaşlar? Edirne çıkar diyebilirsiniz. Bu da on üçüncü sorumuzun cevabıydı. Geldik on dördüncü sorumuza ve dördüncü testimizden son sorusuna. <clears throat> F ve G tanımlı olduğu aralıklarda türevlenebilir iki fonksiyon. F'in içine G'nin türevini vermiş. O da bir şeye eşit demiş falan filan. Üf, neler var burada. Şimdi F'in türevinde tersinde dört bir. Bak şu çok güzel bir cümle aslında. Aslında şimdi mesela F'in türevinde üç eşittir iki ya. Şimdi şununla şunu yer değiştirsen nasıl göstereceksin? F'in türevinin tersinde iki eşittir üç diyeceksin. Değil mi? Bak orada onu anlatmış. O zaman burası şu galiba. F'in türevinde bir eşittir dört demektir. Şimdi şurada bir şeyler yapacağız. Ne yapalım, ne yapalım? E beş yazsak G'nin türevine. G'nin türevinde beş kaçmış? ikiymiş. O zaman f iki var mı? Yok. O zaman biz galiba burada bir türev alacağız abi. Yapacak bir şeyimiz yok. Burada bir türev alalım. Şimdi şurada türev alırken içinin türevi G'nin ikinci türevinde x çarpı f'in türevinde G'nin türevinde x. Bundan bahsetmiştik. Eşittir. Şimdi burada da içinin türevini alıyorsun. F'in ikinci türevinde x artı bir içinin türevi çarpı G'nin türevinde, şunu birazcık sola çekeyim. Birazcık. G'nin türevinde f'in türevi artı x. Tamam. Şimdi G'nin ikinci türevi, ikinci türevi var. G'nin ikinci türevinde x'e bir yazacağız anladığım kadarıyla. Bak kopya çekiyorum. G'nin türevinde bir, x'e bir yazıyorum abicim. Yapacak bir şey yok ya, bazen öyle aval aval bakmamak lazım.
Yani verdikleri de elbet bir işe yarayacak değil mi? Y'nin türevinde F'in türevinde bir artı bir. Allah'ım bu ne? G'nin ikinci türevinde bir. dört. G'nin türevinde bir. G'nin türevinde bir nedir? Onu soruyormuş. O zaman F'in türevinde soru işareti eşittir. F'in ikinci türevinde bir. F'in ikinci türevinde bir ne? yedi. Bir de burada var sekiz. Çarpı G'nin türevinin içine ne yazacağız? F'in türevinde bir. F'in türevinde bir ne? Şurada dörttü değil mi? Burası dört. bir daha beş. Hmm, o zaman bir de burada var. Şimdi G'nin türevinde beşte kaç vermiş? iki vermiş. O zaman burası da kaç geldi? iki. iki kere sekiz on altı. O zaman dört tane F'in türevinde bir şey on altı. O zaman F'in türevinde bir şey dört. Bak şimdi. Bak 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 bak. F'in türevinde bir dört. F'in türevinde bir şey dört. Yani ne o? Adana. Anlaştık. Ve böylece dördüncü testte tamamladık arkadaşlar. Türevde beşinci testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.